10. sorumuz üzerinde en sarım bulunan bir akım makarasının düşey kesiti şekildeki gibidir. Durgun haldeki akım makarasına çubuk mıknatısı sabit V hızıyla verilen doğrultuda yaklaştırılıyor. Mıknatısın hareketi sırasında KL uçları arasında oluşan indüksiyon EMK'sının büyüklüğü verilenlerden hangilerine bağlıdır diye sorulmuş. Arkadaşlar indüksiyon EMK'sı E eşittir eksi N çarpı delta phi bölü delta T yardımıyla bulunuyor. O halde burada akının değişim hızına bağlı, birim zamandaki değişim hızına bağlı. O halde burada manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısındaki değişime bakacağız. O halde bir durumuna baktığımızda makaranın sarım sayısı. Haliyle makaranın sarım sayısı burada etkili olmuş oluyor. Yani 1'e bağlıdır. Alfa mıknatıs ekseni ile makara ekseni arasındaki açı. Bu açı arkadaşlar bunun içerisinden geçen manyetik alan kuvvet çizgilerini etkileyen bir faktör. Bu açı arttıkça azalır. Bu açı mesela azaldıkça da bunun içerisinden geçen manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısı da artmış olur. Yani buna da bağlı arkadaşlar, açıya da. Ve mıknatısın yaklaşma hızının büyüklüğüne. Yaklaşma hızı artarsa manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısındaki değişim makaranın içerisindeki artmış olur. Uzaklaşırken de azalmış olur. Yani demek ki buradaki arkadaşlar yaklaşma hızı buradaki manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısındaki değişimi etkiliyor. Yani akı değişiminin birim zamandaki değişim hızını etkiliyor. O zaman buna da bağlı bir faktördür. Hepsine bağlı olduğu için cevabımız E seçeneği olmalı deriz.